Sonunda benim oldu. İşte bu sihir kitabıyla yazdığım her şeytani plan gerçek olacak. Ama gücünü kullanmak için son sayfası lazım. O da okyanusun derinliklerinde efsanevi bir kahraman tarafından korunuyor.
O minik piyanoyu çalmayı bırak artık.
Affedersin.
Saldırın!
Sanırım buraya ulaşana kadar birkaç dakikamız var. Eyvah, tam tepemizde!
Kapıyı sürgüle.
Tamamdır.
Tam isabet.
Paramount Pictures ve Nickelodeon Movies sunar.
O manyak korsan dünyamızı yok edecek.
Biraz abartmıyor musun sence de?
Patrick, ne yapıyorsun?
Kırıp döküyorum.
O senin evin değil mi?
Dünyalarını kurtarmak için
Hadi arkadaşlar, o kitabı geri alalım.
gitmeleri gereken yer bizim dünyamız.
Aa, burası da ne böyle? Eyvah!
iki bin on beş yılında
Aa, tüylü dev bir balina sahile vurmuş.
Bunları suya geri götürmemiz gerekiyor. Bütün gücünüzle itin.
Ay, burası berbat kokuyor.
Üç boyutlu bir sinema olayı geliyor. Öyle çekici.
Aa, şimdiye kadar nerelerdeydin?
Aa, içim kalktı.
Ve öyle heyecanlı ki.
İşte kitap. Hikayeyi yeniden yazma sırası bizde.
Yeni pantolonlara ihtiyacınız olacak.
İyi vücut yapmışlar.
Galiba aynı spor salonuna gidiyoruz.
Şimdi canın fena acıyacak.
Eyvah eyvah.
Çok güzeller.
SüngerBob, KarePantolon. Üç boyutlu.
Bay Süper Muhteşem Ötesi haklı onu. Keşke sana daha iyi bir süper güç seçseydik Patrick.
Yakında.